Herkese merhaba arkadaşlar, Akbük'teyiz. Mükemmel bir site içerisinde harika bir yazlık tanıtmaya geldim. Buraya bayılacaksınız. 1 milyon 350 bin TL'ye 1+1 zemin katta geniş balkonlu 2 adet havuzu bulunan site içerisinde mükemmel bir yazlık sahibi olabilirsiniz. Dediğim gibi site mükemmel, ev mükemmel, konum harika. Çarşıya, pazara yürüme mesafesinde, denize yürüyerek gidip gelebileceğiniz bir mesafede. Konum gerçekten mükemmel. Site de çok güzel arkadaşlar. 2 adet havuzumuz var. Peyzaj alanı oldukça fazla. Bu sitede hatta daha önce tanıtımlar yapmıştık. Birkaç tane dubleks tanıttık. Onlar satıldı. Sıra zemin katta güzel bir yazlık izlemeye geldi. Birazdan bir tanıtım videosunun ardından beraber evi gezeceğiz ama kesinlikle burayı sonuna kadar izleyin çünkü çok güzel bir yer. Evet arkadaşlar, tanıtım videomuzu izlediğiniz 2 adet havuzumuz var. Bir tane çocuk havuzumuz var. Bloklar arasındaki mesafe çok geniş olduğu için o kadar ferah bir site ki gerçekten mükemmel. Şu an çok da sıcak bir havada, bu yüzden hızlı geçeceğiz buraya. 2 adet havuzumuz var. Temizliği yapılıyor. Şu an buranın temizliği bitmiş. Aşağısı yapılıyor. Bir hafta içerisinde de tamamen dolmuş olacak. Bizim izleyeceğimiz daire B blokta. Zemin katta zaten. Hiç videoyu kesmeden devam edelim değil mi? Oraya kadar gidelim. Çok güzel bir tanıtım olacaktır bu şekilde. Geniş geniş bahçe alanları var. Bakar mısınız ön taraftaki böyle geniş bir bahçe alanı başka bir yerde bulmak çok zor. Gerçekten harika bir geniş peyzaj alanları var. Buradan girişimiz var. İstenirse oradan müstakil girişimiz var. Kendine ait otoparkı olan güzel bir site burası. Gayet de şık duruyor. Peyzaj çalışması da çok iyi. Bakımlı bir yer. Ben güvenlikli bir yer istiyorum. Geldiğimde bahçeyle uğraşmayayım, evle uğraşmayayım diyorsanız aradığınız yer arkadaşlar. Gerçekten de şık bir yer. Eğer böyle yürümekte zorluk çeken ya da engelli bir aile bireyiniz varsa onun için de çok güzel. İki taraftan da girebiliyoruz. Hatta sen oradan git, ben buradan gideyim. Gayet güzel bir ev sahibi olabilirsiniz dedik. Şimdi her katta gördüğünüz gibi 3 tane daire var. Toplamda zaten 2 katlı burası. Hemen girelim buraya bakalım. Güzel bir 1+1 izleyeceksiniz. Girdiğimizde giriş kapımız direkt salon mutfağa açılıyor. Ve köşeye kadar bir gider misin? Mutfak sağ tarafta, devamında da oturma alanımız var. Birazdan bir balkon göstereceğim size. Dersiniz ki bu balkon hiçbir yerde yok. Emin olun villaların terası kadar balkon bırakmışlar. Çok güzel. Geniş bir oturma alanımız var. Birazdan buraya bakacağız. Hemen böyle bir banyo lavaboyu bir gösterelim. Güzel bir banyo lavabomuz var burada.
Şuradan pencereyi açmışlar. Burayı tam açamadım. Gayet güzel. Isıtıcı burada. İki farklı seramik kullanılmış. Araya da geçiş çıtaları bırakılmış. Gayet güzel. Bocci markanın gömme rezervuarı var. Burada da duşakabinimiz var. Devamında geniş bir mutfak alanımız var. 1+1 için ideal arkadaşlar. 1+1 için gerçekten ideal. Gördüğünüz gibi siyah bir granit tezgahımız var. Tezgah arasında da farklı böyle desenler bulunan manzara resimleri olan seramikler seçilmiş. İlk defa görüyorum bunları. Üstte ve altta da lake dolaplarımız var. Devamında da odaya girmeden önce salonu görmüş oluyorsunuz. Hemen bir ölçelim burayı. Salon mutfağı ölçelim. Ardından odaya bakalım. Sonra balkona çıkacağız ama balkon dediğim gibi dev gibi. Burası toplamda 25 metrekarelik bir salon mutfak kullanım alanı sunuyor. Süpürgelikler yapılmış. LED ve spot aydınlatmaları var ama LED'lerin motoru yok galiba, çalışmadı onlar. Burada da geniş bir odamız var. Bu oda da gerçekten geniş, güzel bir oda arkadaşlar. Toplamda da burada 12 metrekarelik bir kullanım alanımız var. Hem buradan hem de salon kısmından terasa çıkabiliyorsunuz, bahçe terasına. Orası bambaşka bir genişlikte. İstenirse orası da tamamen kapatılıp kış bahçesi tarzında da düzenlenebilir. Gayet de güzel olur. Artık fiyatlar yükselmeye her gün devam ediyor. Ki bu fiyatlar seneye büyük ihtimal iki katını görecek arkadaşlar. Bu yüzden bu sene ne alırsanız kar saymanız lazım. Çok geniş bir, gördüğünüz gibi balkonumuz var, terasımız var. Dev gibi, hatta burayı da ölçelim. Güneşten tabi ölçebilirsek. Burası da kapatılıp bir oda da buradan çıkar. Burası da toplamda 22 metrekarelik bir alan sunuyor. Hatta kapatanlar var. Bu site içerisinde siz de burayı kapatabilirsiniz. Nasıl yaparız? İstenirse buradan kapatır, odayı büyütebilirsiniz. Ya da tamamen camla kapatıp hiç bölmeden burayı oturma alanı yapabilirsiniz. Bir şekilde burayı istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Bitti mi? Bitmedi. Hemen dönelim şöyle. Ön tarafta güzel bir peyzaj alanımız var gördüğünüz gibi. Araç park yeri burası arkadaşlar. Şurası araç park yeri. Giriş buradan, istenirse aracınızı buraya park edip buradan girebilirsiniz. Bu şekilde bir gölgelik yaptırabilirsiniz üstüne. Aşağı tarafta da yapılmış var. Bir şekilde burayı yaşanabilir hale getirebilirsiniz. Yer çok güzel, konum harika. Denize yürüme mesafesinde. Pazar alanının üst tarafındayız. Hemen yan tarafımızda Ramada Otel var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi buranın en iyi otellerinden bir tanesi. Karşı tarafımız dağ manzarası, oksijeni bol, serin, güzel bir ev sahibi olacaksınız. Şu an mesela burası çok serin değil mi? Harika. Ön tarafa çıkıyorsunuz, yanıyorsunuz ama burası çok serin. Bu da yalıtımın çok iyi olduğunu gösterir. Artı bir de burası rüzgar da alıyor. Gayet güzel bir yer arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. 1.350.000 TL'ye sahip olabileceğiniz güzel bir yazlık tanıttık.